Beğenen kim? Kim beğendi burayı? Herkes, harikasınız. Şu an görüyoruz mu? Her yerden su fışkırıyor. Kaç taneydi bunun sayısı?
Evet. Ama sarı kızı bulacaksınız.
Ha, bir tanesi Sarıkız onlardan.
<laughs> Evet.
Diğeri de arkadaşları. Evet, şu an bulunduğumuz yer Sarıkız Pınarların olduğu yer. Her yerden su fışkırıyor. Evet, su tertemiz, berrak. Bu berraklıktan istifade eden kazlarımız. Evet, hemen şu arkada da devasa büyüklükte ha, balıklar da var.
Balık da var. Bak orada.
Çok güzel. Evet, devasa büyüklükte çınar ağacımız.
Şey Allah Allah öyle acaba olabilir mi? Şöyle olabilir mi? Tereddütte oluyor. Halbuki Allah var. Allah diyor ki benim kurduğum sünnete uygun bir şekilde hareket et. Yani ben bir sistem kurdum. Suyun içerisinde çok uzun süre kalamazsın. Bu Allah'ın emri aslında. Boğulmamak için. Bir kişi diyor ki ben mucize istiyorum.
Hmm.
Ya Allah zaten sünnetiyle sana emir veriyor. Sözlü bir emir değil bu. Kanuni bir emir. Tamam mı? Peki. Ve başka şeyler eğer görünmeyen şeyler ise sözlü olarak bize emir verdi. Dedi ki sen sırat-ı müstakimi takip et. Yanında hep beni bulacaksın. E biz ne yapıyoruz? Rabbimize
Kaynak suyu, maden suyu kullanılıyor.
Hocam güzel çıkıyor mu?
Yazın burası çok güzel oluyor. Yemyeşil insanlar var. Şu an kış modunda olduğu için çok sakin.
Ay çok güzel bir gerçekten.
Ama suyun güzelliği. Evet, şöyle bir efsanemiz var. Tabii Türkiye'de nereye giderseniz gidin birçok yerde efsanevi anlatımlar olur. Bunlar ya tamamen uydurma olabilir ya da arka planı bir gerçekliğe dayanıp sonradan tasarıma dönüşmüş olabilir. Filmler de var, görüyorsunuz. Diyor ki film ya da dizi, bu filmde gördüğünüz hikaye gerçek hayata dayanır deniyor ama onun üzerinde oynamalar yaparak çok farklı boyut kazanıyor. Bir de sen karşıdan alabilirsin. Masal sebebiyle bu sarı kızımız güzel bir kız. Beş tane ağabeyi var. Hikaye şurada da anlatıyor. İsteyen çeker ama ben kendi anlatımımla yapayım. Beş ağabey, bir kız. Anne baba evde yaşıyorlar. Sarı kızın enteresan bir yönü var. Çok güzel olmasıyla birlikte o köyün Bursa'da yaşadığı söyleniyor. Bursa Keleş'te. O köyün erkeklerin ilgi noktası. Tabii bu kız da ibadet yapan birisi. Evden bazen uzaklaşıyor. Dağ bayır geziyor. Dağ bayır gezince tabii bu sürekli olduğu zaman insanlar ileri geri konuşuyor. Bu kız nereye gidiyor?
Yalnız başına tenhalarda ne yapıyor? Tabi insanlar bilmiyor ibadet yaptığını. Tabi bu söylentiler ayyuka çıkınca, ilerleyince anne babası karar veriyor. Şu an bulunduğumuz bu yerde, ılıcak suda tanıdıkları bir akrabaları var. Hoca ve eşi. Biz oraya götürelim diyor. Söylentinin önünü alalım şeklinde. İşte ağabeylerine görev veriyor. Ağabeyleri alıyor bu kızı bu mevkiye getiriyor. Tabi aradan yine bir süre geçiyor. Kızın bu huyu değişmiyor. Yani ara ara yine kız gözlerden kayboluyor. Tabi bu durum yine bu bulunduğu ılıcak su da söylentilere sebep oluyor. Bu sefer o akrabaları olan imam ve eşi onlara ulaşıyor, anne babasına. Ya sizin kızınız yani evde durmuyor, bir yerlere gidiyor, bilmiyoruz nerede. Köyde de söylentiler oluyor. Gelin kızınızı alın. İşte ağabeyleri tekrar yola çıkıyor kızı almak üzere. Normalde evde olması lazım. Yine evde kız yok. Ağabeyler gelmiş. İşte köyün imamı, işte eşi vesaire bakıyorlar, yok. Sonra dışarıda bu kızları aramaya koyuluyorlar. Bir yere geldiklerinde bu kız ve kırk tane kişi ibadet eder halde görülüyor. Tabii bunun üzerine sarı kız başta olmak üzere sırlarının açığa çıktığını düşünerek, yani muhtemelen keramet sahibi, bir anda kayboluyorlar. Ve kayboldukları yerde bu su fışkırıyor. Yani tertemiz su ve şu söyleniyor. Şu an gördüğünüz kabarcıklar, kırk kişi deniyor ya, kırk tane kişinin temsilen kabarcıkları. Yani şöyle diyeyim, burada farklı yerlerden sular çıkıyor. Dikkat edin, şuradan çıkıyor, şuradan çıkıyor, şuradan çıkıyor, görüyoruz mu? Bunların kırk tane olduğu söyleniyor ve her birisi bu kaybolan kızlar olduğu söyleniyor. Dolayısıyla Sarıkız efsanesi bu. Ne kadar doğru değil, siz karar verin ama arka planı bu şekilde anlatılıyor, yazılıyor. Böyle ağaç. Aynı zamanda burası, biz şu an kış mevsiminde geldik. Ağaçlar yaprak dökmüş. İnsanlar da az uğruyor. Normalde burası yeşil bir alan. Yemyeşil, üstünün kapalı olduğunu düşünün. Aynı zamanda insanların da çay vesaire içtiğini, yoğunluğun olduğunu, hatta suya, hocam yazın mesela ilkbaharda geldiniz ya da yazın geldiniz, çocuklar falan giriyor. Buraya değil de şu caminin önünde bir havuz var ya, normalde girilmesi uygun değil ama çocuklara bir şey demiyorlar. Hatta elbiselerini falan camide çıkarıyorlar. Dolayısıyla o anlamıyla da, da güzel bir yer. Evet, efsane buydu. Şimdi on iki buçuk planlı işte alabalık köfte dediğimiz tesise gideceğiz. Şimdi arayacağım. Dönüşte tekrar buraya gelelim. Burayı biraz daha özümseyelim. Ee, bir çay içelim. Alabalık tesisindeyiz. Kameramız Saliha. Evet, bize burayı çekimini yapsın. Evet. Şimdi şuraya toplanalım. Alabalık tesisleri. Dikkatli olun. Herkes geliyor. Beraber
Bir daha yapacağım.
Yani. Evet, şöyle yaklaşalım. Yaklaşın, yaklaşın.
Hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk.
Burası Kütahya Domaniç Ilıcak Köyü'ne bağlı Aydeniz Alabalık Üretim Tesisi. Ağırlık yavru işletmesi. Yavrularımız bir, yıllık yaklaşık on milyon adet yavru.
on milyon.
beş tonda beş tonda alabalık üretim kapasitemiz var. Yumurta sağımız yok. Yumurta dışarıdan bize hazır geliyor. Gözlenmiş halde şimdi onu göreceğiz. Daha yeni geldi. Oradan kademe kademe pazarın ihtiyacına göre ve anlaşılan e, müstakbilin istediği gramaja göre buradan sevk ediliyor. Buradan giden balıklar ne oluyor? Alabalık ve somon. Bunun yüzde doksanı ihracat. İhracata gidiyor. Gelin bir bakalım. Aklınıza takılan bir şey varsa soralım.
Evet. Yüzde doksan ihracat. Allah Allah. Peki ne balık yemiyorsun?
Bunlar yemler balığın büyüklüğüne göre numaralı.
He.
Balığın büyüklüğüne göre ilk yavru çıktı işte.
Ha, hepsine ayrı yem veriliyor.
Tabii ki hepsi ayrı.
Onu attığının diğerini atmıyor.
Tabii.
Evet. Şimdi yavrulara mı geliyor? Bak, gel Salih. Şu an bunlar.
Yumurta.
Aha.
Vereyim mi hocam?
Dur ben, sen göremiyorsun. Bunlar yumurta mı?
Şöyle bakın.
Bunlar, bunların içinden balık çıkacak.
Bakın bak, çıkmaya başlamış bakın. Böyle yavrular. Yavru gördü. Bak çıkmaya, açılmaya başlamış.
Evet, şöyle gelin görün. Siz de görün. Evet, şu an alabalık üretim tesisindeyiz. Tabii yavrular dışarıdan alınıyormuş. Şu an larva halindeki balıkları gördük. Onlar e, büyüye büyüye gidiyor. Şu an öğrencilerimiz bakıyor.
Yani boş yumurta.
Evet, ha, bir diğerleri de hızlıca bakabilir mi?
Tabii.
Şöyle bakan kaysın. Diğerleri de görsün. Evet, larvalarımız. Evet, şöyle İbrahim gel, çekinme şuraya. Gör, gören bakan şey yapsın.
Evet. Bu gözleri bunlar bak. Gözleri.
Gözleri bile görünüyor.
Evet.
Öyle tutunca ölmüyor mu onlar?
Yok.
O ne ya? Hayatımda ilk defa balık bunlar.
Sıkmadıktan sonra sıkıntı yok.
Evet, şöyle bakan yer versin. Hızlı bir şekilde. Evet, en küçüğümüz. Ubeyde. Birazdan onları yiyeceğim. Evet. Bakan yer versin. Evet. Yani evet, şu an bize larva halindeki yumurtalar gösteriliyor.
Açılacak yavru.
Süheyb hocam buyurun şuraya. Heh, siz baka koyun. Evet, ekibimiz şu an mühendis eşliğinde larva halindeki balıkları görüyor.
Bir hafta sonra onları larva tanklarına alıyoruz. Ön besleme, yeme alıştırma.
Evet.
Daha sonra belli bir gramaja ulaşınca zaten yumurtadan çıktığında bu sıfır on iki sıfır on beş gram civarı. Daha sonra kademe kademe buraya buraya geldikten sonra yemi de büyüyor. Yemi de göstereyim.
Evet, burada bakın balıklar biraz daha büyük.
Bozuyor.
Ha, yem şu.
Yem.
Ha, bu yemler atılıyor.
Aynen öyle.
Evet, şu an balıklar besleniyor Ahmet Bey tarafından. Evet, şu an tesiste ilerliyoruz. Şuralardan da yürüyebilecek miyiz?
Şuraya bir bakalım yavruya.
Heh, gelin. Evet, dikkatli yürüyelim. Suya bir şey atmayalım. Evet, balıklar burada istiflenmiş. Yüzlerce binlerce balık gözümüzün önünde. Evet, şu an balıklar biraz daha büyüdü. Evet, şu an balık tutacak herhalde.
Şöyle bakarsak.
Ha, yakından bakın. Ay, şirinlere bak. Uy, uy, uy. <laughs> Evet. Bakan şöyle gelsin. Diğerleri de hızlı bir şekilde. Evet, şu an havuzdaki balıkların bir kısmını tutup bize gösteriyor mühendisimiz.
Ben şöyle bir geçeyim de. Evet.
Bu da pazar ağırlığına, pazar gramajına, boyutuna ulaştığı zaman oradan bir daha sevk ediyor.
Evet. Ha, bu boyuttayken mi sevk ediliyor?
Yaklaşık üç beş gram arası.
Ha, üç beş gram olunca. Ha.
Müşterinin talebine göre.
Onlar üretim için mi alıyor?
Tabii büyüt, büyütüp alabalık ve somon yapıyor.
Büyütmek için? Ha, ihracat yaptınız o, o şekilde.
Aynen, aynen alabalık ve somon yapıyor.
Ha, en son hane gelip gönderilmiyor.
Yok burada değil. Burada üç gram beş gram kuluçkahane zaten burası.
Ha, tamam. Evet. Çok güzel. O buradakiler canlı. Mesela onlar sakin, bunlar niye böyle hareket halinde?
İştahlı bunlar.
Ha?
<laughs> İştahlı bunlar.
Ha, iştahlı. Allah Allah. Çok güzel. Her bir havuz biraz daha büyüdüğünü mü gösteriyor?
Tabii ki.
Şu an daha da büyüdüler. Şurada ka-
Şimdi bu da bakacaksınız yem boyutu büyüyor.
ha, atılacak yem.
He.
Büyüdü gitgide.
Balık büyüdü, boyut da büyüdü.
Ha.
Yem boyutu da büyüdü.
Ha, çok güzel. Oo, çok güzel. Atabiliyoruz mu?
Tabii.
Evet, yem atabilirsiniz. Yem attık balıklara. Dikkat edin. Sağınıza solunuza. Evet, Zeynep'imiz yem atıyor. Çıkış var mı orada? Yok. Evet, Soyep hocam da yem attı. Evet. Übeyt yem atıyor. Evet, çok güzel. Evet. Evet, şimdi oho, baya, bayağı büyümüşler. Kolay gelsin. Uy. Evet, balıklarımız bayağı büyüdü. Evet. Karşı taraf. Burada da küçükler var, büyükler var.
Evet. Buraya belli bir gramajı gördükten sonra buraya atıp buradan direkt sofraya, restoranda ve parakende olarak, yani Ramazan Bey'in pişirdiği balık direkt buradan doğaldan direkt şeye, sofraya giriyor.
Evet. Ha. Tamam.
Şimdi bu su, kullandığımız su da direkt kaynak suyu.
Evet. Ha, kaynak suyu.
Hiçbir kirletici yok. Hiçbir kirletici yok.
Peki şu sarı kızın suyu mu yoksa ha, sarı kızın o temiz suyu.
Dere falan değil. Sarıkız'ın suyu. Temiz su, dara, içilebilir su.
Ha. Ha, içilebilir bir de.
Hiçbir kirletici yok. Evet.
O zaman yenen balıklar burada sağlıklı, sıhhatli ve lezzetli.
Aynen, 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 aynen.
Peki bizim yiyeceğimiz ebat bu mu yoksa daha ileride miydi?
Bu, genelde bu ağırlık bu. Bir tarafa ilerleyelim.
Daha büyüğü var mı ebat?
En
Porsiyon dediğimiz zaten standart. Aşağı yukarı iki yüz elli iki yüz yetmiş gram balık oluyor.
ha. Evet. Buralarda var. Sürekli su tahliyesi. Şurası tehlikeli olabilir mi? Evet, dikkatli geçelim. Evet, dikkatli geçelim aman. Buralar, bu havuzlar boş.
Burada alt tarafta onun normal şu an sofraya verdiği balık.
Evet.
Ayrılmış halde. Şu aşağıda buraya arkadaşlar şey yapmasak şurası şurada aşağıda.
Heh.
Aşağı havuzda.
Orada ne oluyor? Tam ha, şu an bize gelecek olanlar orada mı?
Porsiyon dediğimiz büyük balık. Tabii aynen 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 aynen.
Ha, geçen geldiğimde buralardaydı.
Aynen aynen. Şimdi oradan tekrar bu balık sonuçta dediğim gibi büyüdükçe karıştığı için seçip seçip pazar boyuna gelenleri pazara sürüyor.
O zaman. Hmm. Tamam.
Lokantaya ve parakende satışımız oluyor.
Ha, o şekilde tamam.
Aynen.
Son halleri şurada o zaman.
Aynen.
En büyük halleri.
Aynen. Aynen.
Evet, tesisten geriye dönüşümüzü yapıyoruz dikkatli bir şekilde. O şuradakiler harekete geldi. Canlanmış. Hopluyorlar, zıplıyorlar.
Abi bunda ne kadar kazanç elde ediyorsunuz?
Belli olmaz o yani.
Ha.
Şudur diyemezsiniz onu.
Ne yapacaksın?
Mümkün değil.
Alternatif mi yapacaksın?
Vallahi bence bulaşma.
<laughs> Zor mu abi?
<laughs> Görüldüğü gibi değil.
Ticari...
Ha. Davulun sesi dışarıdan hoş geliyor.
Aynen öyle.
Evet. Evet, dikkatli geçelim.
Hadi hadi. Geliyoruz.
Evet, tesisten ayrılıyoruz.
Isıtma şey motorlar oluyor mu yoksa koymuyorsunuz?
Yok, yok, yok.
O bu balık tahammül ediyor peki. Demek ki soğuklara.
Bu balık soğuğu daha çok seviyor.
Evet, asıl olan soğuk. Evet, yavaş yavaş tesisimizden ayrılıyoruz. Evet, şu an güzel bir deneyim yaşadık Alabalık tesisinde. Evet, bütün üniteleri küçük balıktan büyük balığa kadar görme fırsatına erdik. Şu an lezzetli bir şekilde balıklarımızı da yeme şansı elde edeceğiz. Evet. Şu an tur tamamlandı mı?
Tamam, tesisimiz bu kadar.
Ha, eyvallah, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Mehmet Bey'di değil mi?
Ahmet.
Ha, Ahmet. Çok teşekkür ederim, yardımcı oldunuz.
İyi çalışmalar, çok sağ olun.
Güzel bir deneyim oldu. Böyle gelenler geziyor mu buraları?
Tabii ki her zaman öyle tur arkadaşlar, öğrenci arkadaşlar muhakkak gelsin buyursun her zaman.
Biz normalde otuz kırk kişi otobüs düşünüyorduk. İşte turda Ee, işte türbeler vardı. Türbe ağırlıklı düşündüler. Dedim bakın böyle fırsatlar sunacağız. Sabah çiftliğine gittik. E, buraya gittik. E, türbelerle zenginleştiriyoruz.
Ne güzel.
İleride böyle reklamını da yapıp yine girebilirsek şansımızı deneyeceğiz.
Buyurun, her zaman her zaman buyurun. Her zaman beklerim.
Sayı çok olsa zor olur mu gezmemiz?
Yok yok.
Fark etmez diyorsunuz.
Yok.
Eyvallah, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Biz o zaman oraya geçelim yavaş yavaş.
Tabii. Afiyet olsun.
Evet, tesisten ayrılıyoruz. Evet, sağlı sollu su tahliyelerinin yapıldığını görebilirsiniz. Nasıldı?
Gayet keyifliydi.
Alabalık.
Yani böyle bir deneyim elde edebileceğimi bilmiyordum.
Evet.
Çok güzeldi yine Talha Hocam'ın önderliğinde farklı bir aktiviteye adım atmış oldum.
Eyvallah.
Darısı diğer gezilerimize diyorum.
Darısı ya da kaygısı gelmeyenlere.
Evet, darısı da gelmeyenlere diyorum.
Evet, eyvallah Hatice. Evet, şu an çıkıştayız. Bu tesisin aynı zamanda karşıda e, lokantası var. Orada burada taze bir şekilde çıkan ürünleri yeme fırsatı elde edeceğiz. Arabalarımızda da burada gördüğünüz gibi. Evet, su akıyor. Su dere kıvamında akıyor. Gördüğünüz gibi Sarıkız'ın tertemiz suları. Evet. Önümüze porsiyon olarak gelecek balıklar burada. Şurada ben görebiliyorum ama kameraya yansıyor mu bilmiyorum. Orada balıklar kıpır kıpır yüzüyorlar. Güneş ışığıyla suyun buluştuğu çok güzel bir an.
Yiyeceğiz anlaşılan.
Heh, oradan taze taze. Hocam o gittiğimiz yerlerde de var tesisler.
Evet, yok hocam.
Ama onlar buradan alıyorlar.
E tabi.
Çoğu zaman da şeye, buzluğa koyuyor, çıkarıyor.
Tabi tabi hocam. Eskileri çıkartarak devam ediyorlar.
Yani heh, o, o tarz bir şey oluyor.
Burada öyle bir derdi yok.
Ya ben burada daha yemedim henüz. İddiası şey, oradakilerden daha büyük oluyor dedi.
Ha.
Daha lezzetli oluyor dedi ve taze oluyor şeklinde bir iddiada bulundu.
Tamam.
O gün ziyaret ettim, buraları gördüm. Güzel geniş alanları da var. Şurada piknik alanları.
Hakikaten sadece bu lokantaya gelmek için değer.
Değer değil mi?
Tabii tabii. Yani sadece Sarıkız'a gelmek için güzel bir yolculuk.
Bir de normalde şu tesisi görme imkanı olmaz hocam. Bu da bir deneyim.
Yok. Tabii tabii.
Nasıl oluyor işler bitiyor. Gör.
Dinleyemedim adama böyle açıklamalarını ama evet evet.
Ha, kayıtta olduğu kadar gürültü var ya.
Evet evet.
Perde dibinden zor anladım.
Evet zaten alan da
Evet.
güzel.
Rabbime hamdolsun havada lehimize.
Ve kalabalık da olmaması hoş bir şey.
Ha, kalabalık olsa şurada zorlanırdık. Evet.
Burada şeyhle
Evet, lavantalar da ekilmiş. Evet, güzel bir bahçesi var. Giriş yeri şurasıydı sanırım.
Evet, lokantamıza geldik. Şey, alabalık olursa iki yüz elli üç yüz gram arasında.
Evet.
bir kilo kadar olan da somona mı dönüyor?
Evet.
Rengi de mi
Ha.
Şimdi
pembe oluyor?
Evet, rengi pembe.
kuzu kuzu duyunca ne oluyor? Koyun.
Ha ha onun gibi.
O gibi gidiyor yani.
Şimdi alabalık Türkçe ya, somon diyorsun, Türkçe mi değil mi, başka bir balık türü gibi düşünüyorsun.
Şimdi Türkiye'de som
Şimdi biz balık satın alırken yerli somon diye bazen geçiyor. Bunu mu kastediyorlar?
Evet, evet, evet.
Ha.
Bunu kastemiyorlar. Aslında somon yani.
Evet.
Yani İthali değil, yerlisi.
Evet.
Mesela Norveç'te daha soğuk sularda olduğu için ama şimdi denizlerde falan da yapıyorlar artık. Bizim bizim somonlarımız daha güzel şurada ya, yağlı olur.
Evet, evet. Ben de aldığımda yerli olanı tercih ediyorum.
Nasıl?
Oh. En sevdiğim şey hocam akarsu, çem. Bu ne, ne nehir.
Evet, şu an Ada Restorant'tayız. Ada Restorant'ın yanında akan nehri görüyorsunuz. Tertemiz su akıyor. Kedimiz de herhalde çekime girecek. Şöyle buraya yanaştı. Evet, şu an arkadaşlar hep beraber oturduk. Birazdan porsiyonları yiyeceğiz. Evet, nehir diğer taraftan da gördüğünüz gibi akışını devam ettiriyor. Evet, küçük bir havuzu da var mekanın.
Vallahi maşallah ya.
Güzel. Üç tane demiştik. Ha, size de gelecek. Tamam. Her masaya bir tane. Bu şey oluyor ya hocam, bazen küçük bir tabağa bir fasulye koyuyor beş on tane. <laughs>
Aynen aynen öyle. Öyle.
İşte acı macı bir şey oluyor.
Burası böyle tam.
İçecek alıyor muyuz hocam? Ne alıyoruz?
Ha, içeceğe mi not alacak?
İçecek su mu?
Ee, şalgam var mı? Ee, şalgam alayım ben.
Acılı acısı.
Benimki acı.